Mesaj attığınız zaman veya aradığınız zaman size sürekli geç cevap veriyorsa ne yaparsınız?
Kardeş ben bak bu konuda sevgilim, mevgilim, eşim, dostum değil bak hani X bir kişi.
Vardır bir bildiği.
Hani herhangi bir şey araba alıyorum satıyorum diyelim. Müşteriyle. Aradım açmıyor ben böyle çıldırıyorum böyle fıttırıyorum ya.
Lan manyağım lan, sinirleniyorum, fıttırıyorum, delleniyorum. Sözü babanıza bırakıyorum oğlum.
Sen ne olmuş 2023 arkadaş mektup gönderdik de onu mu bekliyorsun? Hani aradıysan aç. Hele bir de en gıcık oldum. Adamla konuşuyorum böyle. Herhangi bir şey ailen de olabilir. Konuşuyorsun. Kapatıyorum bak bir dakika sonra aradığında açmıyor ya. <laughs> Allah'ım çıldırıyorum ne yaptın o telefonu fırlattın da açtın mı ya? Gıcık oluyorum ya. Yani bir insan o bir dakika içerisinde ne yapmış olabilir telefonu?